Tamam hadi sen git önden. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ses ne lan? Buradaki hava şeyine yaprak doldu. Dallar farı kapatıyor be. Ortası oturduğu için kenardan geçmek zorunda kalıyoruz. Ortası taşlara oturuyor çünkü. Yani. Ben de şu taraftan gideyim. Şu anda ormanın içinde herhangi bir yerdeyiz. Tam net bilmiyoruz nerede olduğumuzu da. İlerideki köy ışıklarını görerek hareket ediyoruz. Yani o istikamete doğru. Zorlu bir orman yolundan devam ediyoruz. Frenler de tutmuyor. <laughs>
Burada bir yol daha geçiyor ama devamı yok sanki.
Şimdi yol ikiye ayrıldı.
Aşağı iniyor.
Nereden gideceğiz? Sol mu sağ mı?
Sağdan gidiyor.
Bana kalırsa soldan gidelim.
Soldan gidiyor bir şey park olur.
He?
Sola sola.
Sol sol.
Ne bir bakayım.
İşte böyle yollarda bilmediğimiz için arkadaşlar inip bakmamız gerekiyor. Burada bir yol var, bir de burada var.
Var var.
Var var.
Tamam, buradan gideceğiz.
Aynen.
Ha, orası şu ilerideki evlere çıkıyordu.
Yavaş kaçıyor. Ne işin?
Arkadaşlar tek elle kamerayı tuttuğum için arka freni sıkamıyorum. Biraz sürüşüm zorlaşıyor bu şekilde. Buradan gaz veriyoruz. Evet. Zor.
Geri vites.
Sollu mu gidelim? A T V'nin farları tam böyle araba farı gibi de olmadığı için tam iyi göstermiyor. O yüzden bazı yerde inip bakmamız gerekiyor. Eyvah. Ortası taşa başa oturuyor. Bir şey yok, bir şey yok, devam. Dediğim gibi tek elle tam hakimiyet sağlayamıyorum. Allah. Yani normalde bu yollarda dört çeker A T V'ler lazım. Çift çeker yani. Ama bizimkiler normal iki yüzlük. Oturdu. Bakın böyle işte ortası taşa oturduğu zaman gidemiyor ama dayım atlattı. Ben de tam onu tekerin üstüne getirmeye çalışayım. Güzel. Ya bu A T V'lerin avantajı da Allah. Ufak olduğu için kaldığımız yerde insan gücüyle hareket ettirebiliyoruz. O büyük A T V'lerde insan gücüyle biraz zor. Bir de bu dar yollara, bazı girdiğimiz dar yollar var bunlar gibi. Dar yollara pek o büyük A T V'ler girmeyebilir. Ara ara çamurlu su birikintileri var. Ormanın içinden devam. Allah. Eyvah. Şu dikenler çok kötü oluyor ya. Dikenler çok zorluyor bizi.
Yavaşla dayı. Biraz yakın geleyim de seni de çekeyim. Tam çekemiyorum. Eyvah, burası bayağı zorlu bir yer. Bakalım geçebileceğiz mi buradan? Allah. Bana bak, bir yeri geç de bekle. Seni yakından çekeyim. Ama aşırı maceralı, zevkli oluyor arkadaşlar. Hem tehlikeli hem gece. A T V'yi çukura düşürünce bir tekeri kalıyorsun. O yüzden ortalığı gitmen lazım. Ortalığı giderken de kayıyor. Biraz profesyonellik gerektiriyor yani. Aha. Evet, ben oturdum arkadaşlar. Bekle bekle. Bu şekilde ortası oturuyor. Mecbur elle atmak zorunda kalıyoruz.